O Ses'in sunduğu Adıyaman'ın Enleri devam ediyor. Adıyaman dışında yaşayan hemşerilerimizi merak edenler, kimler nerede ne yapıyor? Bu haftaki haber turumuzda Adıyaman'ın tanınan simalarından Polat ailesinin mutluluklarına ortak olacak, Adıyamanlılar Vakfı'nın yönetim kurulu toplantısına katılacak, Esenler Besnililer Derneği'nin açılışına konuk olacağız. Az sonra Adıyaman'ın dışarıya açılan penceresinde ilkler arasında olan hemşerimiz Ramazan Garipses'in bilinmeyen yönleri neler? Şöhret basamaklarını adım adım çıkan hemşerimiz neden TRT sanatçılığını bıraktı? Hemşerimizin Adıyaman için bestelediği türküde hangi özlemini anlatıyor? Az sonra hepsi ve daha fazlası Adıyaman'ın enlerinde.
Gurbetteki hemşerilerimizden haberdar olacağınız haber turunda bu hafta Polat ailesinin mutluluğuna ortak olacak, Adıyamanlılar Vakfı'nın her geçen gün büyüdüğüne, geliştiğine tanık olacaksınız. Mutluluğun paylaştıkça çoğaldığını, başarının paylaştıkça daha da büyüdüğünü hatırlatıyor ve haber turumuza başlıyoruz.
Gurbetteki Adıyamanlılardan haberdar olacağınız haber turumuza geçiyoruz. Bu hafta Polat ailesinin mutluluğuna ortak olacağız. Adıyaman'ın tanınmış iş adamlarında ve Sultan Gazi Esentepe Spor Kulübü Başkanı Üzeyir Polat'ın kardeşi Şevket Polat dünya evine girdi. Polat ailesini bu mutlu günlerinde akrabaları ve dostları yalnız bırakmadı. Adıyamanlı tanınmış simaların katıldığı düğüne siyaset ve spor camiasından da yoğun bir katılım gerçekleşti. Misafirlerini kapıda karşılayan Polat ailesi katılımcılarla tek tek ilgilendiler. Düğüne katılan Sultan Gazi Belediye Başkanı Cahit Altunay, evliliğin önemine vurgu yapan bir konuşma gerçekleştirdi.
Tabii ki temeller çok güzel atıldı. Böyle mest olacağımız şekilde gayet güzel. Allah'ın kelamıyla başlayıp o güzel sözlerle, sünnetle devam eden ve bundan sonraki süreçlerde de bu minval üzere bir yaşam onlara Cenab-ı Hakk'ın nasip etmesi için dua ediyoruz. Bugün vakfımızın ve derneklerimizin değerli başkanları ve yöneticileri var. Her zamanki birlik ve beraberliği yine gösterdiği en güzel yerler, düğünler, dernekler ve bizim bir araya gelmemize vesile olan sebepler. Ben şunu temenni ediyorum, genç bir nüfusumuz var. Onlarla bu kurulan ailelerde bundan sonraki yaşam boyunca mutlulukları daim olsun, çocukları vatana millete hayırlı olsun.
Böylece yabancıların elde etmek istediği bir şey var. Bizim aile yapımız, ama ne yazık ki onlar da bunu kuramayacağını çok açık ifade ediyorlar. Aile yapımızı koruduğumuz sürece bu memleket çok daha ötelere gidecek, çok daha büyük hedeflere ulaşacak, çok daha ulvi gayelere gelecektir diyorum. Sağlık, afiyet içinde güzel bir ömür sürsünler. Vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirsinler diyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun.
Biz de yeni evlenen çifte mutluluklar diliyor. Allah bir yastıkta kocatsın dileğinde bulunuyoruz. Adıyamanlı ilk sivil toplum örgütlerinden olan Adıyamanlılar Vakfı her geçen gün faaliyetlerini artırarak devam ettirirken son genel kurulda yeniden başkanlığa seçilen Ömer Özkartal ve yönetim kurulu üyeleri gelen yoğun istek üzerine yönetim kurulunun genişletilmesi kararını almışlardı. 10 kişilik yönetim kurulunun 45 kişiye çıkarılması kararının alınması üzerine yapılan toplantılar sonrasında belirlenen isimleri kamuoyuna tanıtmak amacıyla vakıf binasında kahvaltılı bir toplantı düzenlendi. Toplantıda bir konuşma yapan Başkan Ömer Özkartal, vakfın kurulduktan bu yana çok mesafeler kat ettiğini, hizmet yarışında bayrağın şu anda kendilerinde olduğunu ifade etti. Adıyaman ve Adıyamanlılar için sunmak istedikleri katkıyı gören hemşerilerinin bu hizmet yarışına katılmak istediğini belirten Özkartal, yönetim kadrosunun genişletilerek daha aktif bir yapıya ulaşmak istediklerini belirtti. Bu ilgiden dolayı hemşerilerine teşekkür eden Ömer Özkartal, çok yakın bir zamanda önemli projelere imza atacaklarını söyledi. İstanbul'da Adıyamanlı sivil toplum örgütlerinin sayısı her geçen gün yeni bir derneğin açılışıyla artmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta yoğun bir katılımla açılan Esenler Besnililer Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Esenler'de ikamet eden Besnililerin toplanma merkezi olmaya başladı. Açılış töreninde Adıyamanlı STK'ların yönetim kurulu üyeleri katılırken açılış kurdelesini Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu kesti. Açılışta kısa bir selamlama konuşması yapan Esenler Besnililer Derneği Başkanı Mustafa Kuş, dernekle ilgili bilgilendirmede bulundu.
Biz bu derneğimizi kurarken şunu düşündük. Madem biz Besni'ye gidemiyoruz, Esenler'e Besni'yi getirelim. Besni'de Besni'yi getirelim. Besni'yi her şeyiyle, kültürü, yaşantısı, yemeği yaşayacağımız bir dernek kuralım ve bu derneği kurarken Esenler'de Esenler Besniler Derneği olsun dedik. Ve amblemimizi üzüm ve büyük şehirlerde herkesin bildiği Nemrut Dağı'ndan esinlenerek Kral Frenkslerini kullandık.
Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, dernekçiliğin önemli fakat meşakkatli bir iş olduğunu ama hemşeri derneklerinin bütün bu zorluklara rağmen başarılı işler yaptığını belirtti. Besnililer Derneği'nin de bu konuda başarılı olacağına ve güzel işlere imza atacağına emin olduğunu belirten Göksu,
Tabii Besni gerçekten hem insanlık tarihi açısından hem de şehir tarihi açısından çok önemli tarihi birikime sahip olan bir şehrimiz. Adıyaman'ın her ne kadar bir ilçesi olsa da tarihi birikim itibariyle baktığınızda çok daha tarihi gerilerden bir geri gelimi olduğunu, bir tarihi arka planı olan bir şehir. Onun için Besnili olmak Adıyaman'da da bir farklılıktır. İnşallah bu dernek Esenler'deki Besnili kardeşlerimizin uğrak yeri olur, buluşma yeri olur, buluşma mekanı olur. Onlar Besni'ye gidemeyenlere burası onlara Besni'yi getirir. Besni'nin bereketini getirir. Besni'nin üzümünü getirir. Hasılı Besni'nin güzelliğini getirir inşallah. Bu dernekler Esenler'de çok önemli fonksiyon icra ediyorlar. Burası da buradaki Besnili kardeşlerimizin çocuklarının buluşma yeri, buluşma mekanı, ailelerin sohbet mekanı, ailelerin gelip dinlenme mekanı olarak görev yapar. Ve Esenler'deki Besnili kardeşlerimiz de başı ağrıdığında, başı sıkıştığında, nereye müracaat edeceğim dediklerinde gelirler, buraya müracaat ederler ve böylece onların da uğrak yeri olur diye ümit ve temenni ediyorum.
konuşmaların ardından misafirlerine ikramlarda bulunan Besnililer bir çatı altında buluşmanın sevincini yaşadılar. Açılış töreninin ardından mikrofonumuzu uzattığımız dernek başkanı Mustafa Kuş'la derneğin misyonu ve vizyonu hakkında kısa bir söyleşi gerçekleştirdik.
Güzel bir açılış oldu. Yoğun bir açılıştı. Esenler'de Besnililer Derneği'ni açmaktaki amacınız ve buradaki sayıları, bununla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Tabii. Biz bu dernekleşme aşamasında bir araştırma yaptık. Bize her zaman Esenler'de 100 kişinin, 50 kişinin, 150 kişi arasında bir nüfus çoluk çocukla olduğu söyleniyordu. Bizim yaptığımız araştırmalarda burada 600 tane hane tespit ettik hane olarak. Yoğun bir hane tespit ettik. Dedik ki madem bu kadar hane var, köyleri tabii Besni'nin köyleri de dahil bunun içinde. Biz de dedik bir dernekleşme aşamasına geçelim. Biz diğer derneklerden beraber lokal açmak istemedik. Dedik ki Besni özlemimizi Esenler'e getirelim. Bu özlemi giderebilmek için de şunu yaptık. Başına Besni demedik de Esenler Besnililer Derneği dedik. Kuruluş aşamasında 7 kişiyle yola çıktık. Bunların içinde tabii il özel idarede çalışan arkadaşlarımız var. İthalatçı var. Esnaf olanlar var. Emekli öğretmenimiz var. Biz Esenler'de kültürümüzü yaşatmaya çalışacağız. Şimdi çalışacağız deyince yani şu manada.
Yemeğimizi, yaşantı tarzımızı, saygımızı, insanlara olan yaklaşım tarzımızı. Eskiden biz Besni'ni izlediğimiz zaman bizi kimse tanımıyordu Esenler'de. Fakat biz Adıyaman Besni dediğimiz zaman şu anda herkes bizi tanıyor. Öncelikle bağlı bulunduğumuz yer Adıyaman. Yani biz Adıyamanlı olmaktan da önce gurur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Bütün hemşerilerime de bu manada saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepsi bizim başımızın tacı. Besni deyince tabii akla ilk üzüm geliyor. Antep fıstığı geliyor. Bunları da birleştirerek Adıyaman'ın da burada simgesi olsun diye Nemrut Dağı'nın frenkslerini koyduk. Çünkü insan bulunduğu yeri inkar etmemeli. Ben Adıyamanlıyım. Ben Adıyaman'ın bir ilçesinde doğmuşum. Oraya bağlıyım. Benim topraklarım orası. Ben her şeyden önce Besnili olarak Adıyaman'a il olmasından dolayı saygımı iletiyorum. Ve Adıyamanlı olmaktan da gurur duyuyorum. Sabah 8.30'da açacağız yerimizi. Akşam saat 12'ye kadar burası açık kalacak. Tabii ilk aşamada 5'e kadar açıktı burası. Burası Esenler'in tam kalbi. Yani gerçek manasıyla tam kalbi. Esenler'in bir göz bebeği yürüyüş yolu var. Davutpaşa Caddesi. Onun kesişen paralelindeki bir caddedir burası. Kemal Hatipoğlu Caddesi. Nene Hatun Mahallesi, Kemal Hatipoğlu Caddesi, No 30 Taksim B'de şu anda derneğimiz burada faaliyete başladı.
Şurada cami var, Yeşil Cami.
Tabii Yeşil Cami'nin paraleli oluyor.
O...
Bir de biz burayı tutarken şuna çok dikkat ettik. Esenler Kültür Merkezi çok uzaktı. Şu anda Esenler Kültür Merkezi burada yakında yapılıyor. Yani aramız 150 metre falan mesafesi var. Burada tabii çok geçiş güzergahı olacak kültür merkezi olmasından dolayı. Evlendirme dairesi, işte toplantıların yapıldığı bir yer. Biz istedik ki bu güzergahta herkes bizi görsün ve tanısın.
Evet. Peki bundan sonraki çalışmalarınız neler olacak?
İlk hedefimiz Allah nasip ederse yeni kurulduk ama bu yıl içerisinde 10 tane öğrenci okutmak istiyoruz. Bu öğrencileri de diğer derneklerden ayrı bir şekilde şöyle yapmak istiyoruz. 200 lira veren öğrenci okuttuğunu söylüyor. Biz bunu bir araştırdık. Bir öğrencinin en az 750 lira alması gerekiyor. Çünkü 250 lira da devlet katkı payı veriyor. Yani burs ve kredi veriyor. Bir öğrenci büyük şehirde 1000 lira parayla geçinebilir. En düşük yani cüzi. Biz de dedik ki en kısa zamanda 10 tane öğrenci okutalım. Bu Besnili olur, Gölbaşılı olur, diğer kazalardan olur. Önceliğimiz sakat ve özürlü öğrenciler. Onun önceliğimiz onlar.
İkinci planda da Besni'mizin gelir seviyesi düşük insanlarımızın çocuklarını okutmak. Bunu da yaparken biz öğrencileri tespit edeceğiz. Kendimiz elimizden onlara nakdi yardım yapmayacağız. Bu bursu veren kişilerle birebir götürüp karşı karşıya getireceğiz. Kişi biz devreden çıktıktan sonra karşı tarafla muhatap olacak. Biz parayı almadığımız için gönlümüz müsterih olacak. İhtiyaç sahibini verenlerle buluşturacağız. Bu da bizim açımızdan çok doğru bir yaklaşım tarzı. Bir de Allah nasip ederse en kısa zamanda önümüzdeki haftalarda bir sabah kahvaltı düzenleyeceğiz. Bu kahvaltıyı da eşli yapmak istiyoruz. Eşli yani dernek üyelerimizin, Besnilerin veya diğer ilçelerden olan arkadaşlarımızın Gölbaşılıdır, Tutludur, sabah aileleriyle kaynaşacağı bir yer. İkinci bir hedefimiz de şurada bir yer baktık. Bahçeli, iki katlı, böyle daha yoğun katılım olacak bir yer. Biz burayı bir büro gibi kullanacağız. Orayı da şey yapacağız. Toplantı yerimizi yapmayı düşünüyoruz. Bir de Allah nasip ederse en kısa sürede zaman vermiyoruz. Ya bir dayanışma gecesi veyahut da Esenler Meydanımız var burada. Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Tevfik Göksu'nun katkılarıyla yapılan bir yerdir. Burada Besniler Günü yapmak istiyoruz. Antep fıstığı, üzüm, çiğ köfte, içli köfte ve bunun yanında da yöremizin bütün derneklerini davet etmek istiyoruz. Hemşerilerime şu mesajı vermek isterim. Biz bu derneği kurarken siyaset gütmedik. Sağ, sol, orta, geri, ileri düşünmedik. Herkesi derneğimize gelip burada etkinliklere katılmamızı bekleriz. Bunu da söylerken sırf Besni olarak demiyorum. Bu Tutlu olur, Gölbaşılı olur, Gergerli olur. Bütün derneklerin, bütün vakıfların bizim meydanda yapacağımız güne katkılarını, katılımlarını bekliyorum.
Adıyaman'ın dışarıya açılan penceresinde ilkler arasında olan hemşerimiz Ramazan Garipses'in bilinmeyen yönleri neler? Şöhret basamaklarını adım adım çıkan hemşerimiz neden TRT sanatçılığını bıraktı? Hemşerimizin Adıyaman için bestelediği türküde hangi özlemini anlatıyor? Az sonra hepsi ve daha fazlası Adıyaman'ın enlerinde.
Sanat muhakkak ki bir toplumun en önemli temel taşlarından biridir. Sanatçılar da bu temelin sağlamlaşmasına, yükselmesine katkı sunan, halkın gönlüne taht kurmuş değerli şahsiyetlerdir. İşte bu özellikleri taşıyan bir hemşerimizi ekranlara getireceğiz. Dünyanın birçok ülkesinde sahne alan, Adıyaman ve Adıyamanlıların tanıtımına çok büyük katkılar sunan bir isim. Sahne yıllarına başladığı günden bu yana sanatçı kimliğini önde tutarak topluma duruşu ve karakteriyle örnek olmaya çalışan Ramazan Garipses'le samimi bir sohbete buyurun.
Ellerinde ellerim var, gözlerinde gözlerim var. Ellerinde ellerim var, gözlerinde gözlerim var. Allah şahit aşkımıza yaşanan bir mazi var. Allah şahit aşkımıza yaşanan bir mazi var. Sen var ya sen dünyamı yıktın, sen var ya sen sırtımdan vurdun, sen var ya sen hayırsız çıktın, sen var ya sen, sen var ya sen, sen var ya sen sırtımdan.
Evet sayın izleyicilerimiz, Adıyamanlı sanatçılarımız deyince ilk akla gelen isimlerden biri Ramazan Garipses. Ramazan Garipses'in İstanbul Başakşehir'de Kiptaş Çarşısı'nda yönetim kurulu başkanlığı yaptığı yerin aynı zamanda burada bir çiğ köfte salonu işlettiği mekanındayız. Merhaba Ramazan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
1956 yılında Adıyaman'ın Kahta ilçesinde doğan Ramazan Garipses ilk ve orta eğitimini Kahta'da tamamlar.
İlk 1972'de Kahta'dan ayrılıp İstanbul'a geldim ben. İstanbul'a bir müddet kaldıktan sonra tekrar Kahta'ya gittim. Dönüşte Mersin'e geçtim. Mersin'de bir müddet kaldım. Ondan sonra askerlik dönemi başladı. Eğirdir Dağ Komando Okulu'nda, orada da Bolu Komando Tayı'nda.
Askerlik yılları sonrasında tekrar Mersin'e dönen Ramazan Garipses, Mersin Musiki Cemiyeti'nde müzik eğitimi alır.
Mersin Müzik Cemiyeti'nde müzik eğitime derslerimi aldım. Tabii ki o müzik eğitimine de ben başlamadan önce benim Adıyaman Stüdyo Ozan'daki yaptığım 2-3 tane kasetim vardı. O zamanlar evet vardı.
Öyle mi?
Amatör dediğimiz tabirde.
Mersin'den İstanbul'a göç eden hemşerimiz üst üste adından söz ettirecek kaset çalışmaları gerçekleştirir.
Ben evliyim sen bekardı o.
Ben evliyim sen...
Benim sen bekardı o. Hülya Plak'taki. Daha sonra da 79'larda şu kaseti yaptım ben. Çinçin Plak. Yalnız Elazığ'daki Çinçin Plak değil bu.
<laughs> Evet.
İstanbul'daki Allah rahmet eylesin Ali Akşahin'di yanılmıyorsam su ismi. Diyarbakırlı bir abimiz vardı. Mis Sokağı'nda, Beyoğlu'ndaydı yeri. Orada yapmıştık. Tatlı Bela diye bir
Tatlı Bela peki nasıl bir parçaydı acaba? Biraz mırıldanır mıyız?
tabii. Bakarken gözlerine unuturum dünyayı, Mevlam vermiş çek diye böyle tatlı belayı. Aramakla bulunmaz bu belanın eşi yok. Bir bakışı insana yaktırır bu dünyayı. Sevmişim bir kere ah, nasıl sevmeyeyim, nasıl nasıl sevmeyeyim. Sevmemek elden değil böyle tatlı belayı. Sevmemek elden değil böyle tatlı belayı. Böyle başlıyordu. Bu da yine bana aitti sözümüzü o zamanlar.
Güzel bir parça ama.
Güzeldi, evet, çok iyi satmıştı.
Kaç sattı peki bu o zaman?
Vallahi o zaman tabii bu firma bilmem fakat şu Razıysan Gel Benimle kasetim 1983-84 yıllarda çıktı. Fonu müzikte yapmıştım. En çok satan kasetim buydu. O zamanki tabii korsan hariç diyeyim ben. 235 bin kaset sattığını biliyorum bandrollü. 230, o yıllar çok büyük bir rakamdı.
235 bin o zaman o yıllarda çok iyi bir rakam.
Ve Razıysan Gel Benimle eseri benden sonra Kıraç diye bir sanatçı kardeşim okudu. Bu parça da bayağı hit oldu. Tabii Türkiye'de ilk okuyan benim. Arabesk bir parçadır. Sözü müziği yine bana ait Leyla diye bir türküm var. O Leyla çok sattı ve çok kişi de okudu bunu. Leyla'yı ben firmaya o zaman dedim ki Ahmet abi dedim, bu benim türkümle okuyalım. Ya oğlum dedim bırak Leyla Mecnun dedi ya. Hiç koymayalım dedi bence. Dedim abi bunu da benim için okuyalım. Peki sen bilirsin. Ve kasetin en son, halk müziği bölümünün en son tarafına attık ve en çok tutan <laughs> türkü de oldu. Ve şu ana kadar 20'ye yakın Yudum ve çoğu arkadaşlarımız da okudu. Yani meşhur arkadaşlarımız da okudu.
Biz de bir hatırlayalım peki.
Ben de döndüm Leyla Leyla, çölden ovaya ovaya, saçlarıma aklar düştü seni araya araya, seni araya araya. Gözyaşlarım Leyla Leyla.
1979 yılında TRT İstanbul Radyosu'nun Türk Halk Müziği Ses Sanatçıları sınavına katılan hemşerimizden o yılları dinleyelim.
1979'a girdiğimde kazanamamıştım. Kazanamamamın sebebi, çünkü o zaman sahneye çıkıyoruz.
Sahnede biraz fantazi arabesk okuduğumuz için tabii TRT'nin kriterlerine ters düştü. O zamanki hocalarımız dedi ki, oğlum ne yapıyorsun? Kendini sahnede mi görüyorsun dedi. Burası sahne, burası TRT dedi. Devlet televizyonu. Üslubunuzu düzeltin bir dahaki sefere. 1980 senesinde 12 Eylül'den sonra girmiştim ben o imtihana. Hiç unutmuyorum. Ve o zaman çok büyük bir yüksek dereceyle kazandım. Ve 2,5-3 sene yakın İstanbul Radyosu'na da çalıştım ben sanatçı olarak.
3 yıl TRT'de çalıştıktan sonra dışarıdan gelen teklifleri değerlendirir ve hemşerimizin yurt dışı macerası başlar.
1983'te ilk bir Avrupa turnesi olarak Avusturya'ya gittim. Sözde 21 günlüğüne gittim fakat 6 ay 22 gün gelemedim Türkiye'ye. Çünkü o kadar güzel iş yaptık ki orada. Hatta o zamanlar Türkiye'de giden o dönemler işte hürriyettir, milliyettir. Her gün benim manşetim çıkıyordu. Hatta şöyle bir lakap takmışlar o zaman. Türkiye'nin ikinci İbrahim Tatlıses'i işte Avrupa'da diye.
Yurt dışı konserlerinin aranılan sanatçısı durumuna gelen Ramazan Garipses, İsrail'de yaşadığı bir anısını anlatıyor.
İsrail Tel Aviv'de Camlı Köşk Gazino, çok büyük bir gazinoydu. Beni keşfetmişler, İsrail'e davet ettiler. İsrail'e gittim ben. Orada bir 3-3,5 aya yakın kaldım ben. Fakat döndüm. Geldikten sonra tekrar 86-87'ye bağlayan yılbaşı yine aynı patron geldi. Benden çok memnun kalmışlar. Tekrar götürdüler benim. Fakat orada çok ilginç bir anı yaşadım ben. Orada Maria diye bir otel vardı. Tam Akdeniz'e sıfır. Tel Aviv'de. 1500 kişilik bir balo salonu var. Dolu. O gün de biz de kuliste hiç çıkmıyoruz. Rahmetli Şükran'a, yine rahmetli Sevim Tuna, Huysuz Virjin. Öyle bir kadroya gitmişiz. Allah mekanları cennet etsin. Onları rahmetle anıyorum. Çok severlerdi beni. Hiç patron bizi müşteriye göstermiyor. Kuliste çıkmayın diyor. Ben de o zamanlar bu Mavi Mavi şarkısı meşhur. Orada da onlar İsrailce'de de çevirmeye çalışmışlar. İşte mami mami diyorlar ya anne anne diye çevirmişler. Ben onun tabii Türkçesini okurken hiç unutmuyorum. Bir koltuk sandalye beni oturttular. 4 kişi her biri sandalyenin ayağında tutup o şarkı bitene kadar beni indirmediler. Evet, Mavi Mavi şarkısı bitene kadar beni elden ele o İsrailler dolaştırdı beni. Döndükten sonra işte o bizim Rahamim Cohen Amerika'da bir gazino açmıştı. Bir kısa dönemde Amerika'ya gittim. Tekrar geldim. İşte Avusturya'da tekrar gittim. Yani yurt dışı Avrupa'ya çok yerlerine gittim.
Türkiye'ye dönen hemşerimiz ülkenin en saygın gazinolarında 30 yıl sahne alır.
İstanbul'da Türkiye'nin en büyük gazinoları. <clears throat> Caddebostan Maksim'den tut, Çakıl, Gar, Kamacı, Yakamoz, Pembe Köşk, Star, Sadabat, Gökçe, Beyaz İnci, Elif Taverna, Siyah İnci, yani bunlar saydıklarım Türkiye'nin ve İstanbul'un en büyük gazinoları, hep aile gazinoları. Bunlarda yıllarca çalıştım ben. İstanbul'da hemen hemen diyebilirim işte ilk gelişimde şimdi 40 sene geçmiş arada. Yani en az 30 senem İstanbul'da sahnede geçmiştir. Hep aile gazinolarında çalıştım mümkün olduğu kadar. Senden
Ramazan Bey, peki bundan sonra çalışmalarınız devam edecek mi?
tabii ki, tabii.
Şu anda ne yapıyorsunuz?
Ben ayakta kaldığım müddetçe, var olduğum müddetçe müzik benim hayatım, benim bir parçam. Çünkü ben kopamam.
Yeni albüm var mı peki?
Yeni albüm çalışmam var. Hemen şunu da belirteyim. Bugüne kadar 13 albümümün 5 tanesinde hep Adıyaman türküsü yazmışım, okumuşum ve bir tanesinde yine Adıyamanlı Haydar Öztürk diye kardeşim bir Adıyaman türküsü bir önceki, yani bu son albümde vermişti, yine 6 tane Adıyaman türküsü okumuşum.
Evet, sürekli. Yeni albüm de var mı yine?
Fakat yeni albüm yine bir Adıyaman türküsü hazırladım ben. Sözleri hazır, müziğini de hazırlamışım.
Saz da çalıyorum dediniz.
Çalıyorum ama
Sazınızla, sözünüzle böyle bir kapanışı bu son Adıyaman türküsüyle yapalım mı?
hep olabilir. Epeydir sazı da elime almadım ama parmaklar robotlaşmış galiba.
Olsun. <laughs> Bir bakalım.
Bir alayım ben istersen. Sazım yanımda.
Evet.
Seni gören bakar durur, tarihine hayran olur. Sevdalılar şifa bulur, sen candansın Adıyaman. Sevdalılar şifa bulur, sen candansın Adıyaman. Hem yamansın hem candansın, sen güzelsin Adıyaman. Suyun serin, sevdan derin, sözün erin Adıyaman.
Adıyaman'ı Türkiye'ye ve dünyaya tanıtan sanatçılarımız arasında ilklerden olan hemşerimiz Ramazan Garipses'e şükranlarımızı sunuyor. Adıyaman ve Adıyamanlılara sunduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz.
Bu hafta Sultan Gazi'de işletmecilik yapan Şükrü Korkut Usta'nın yanındayız. Ve Saray Şark Sofrası'ndan size veda ediyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, bidayeti olan her şeyin bir nihayeti var. Bu haftada biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeni başarı hikayelerinde görüşmek üzere. Kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
O Ses'in sunduğu Adıyaman'ın Enleri sona erdi.